Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlar. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Bireysel danışmanlıklarımla beraber bireysel çalışmada yapmaktayım. Bunların içerisinde yıldız yükseltme, enerji yükseltme, geri döndürme ritüellerine verdiğiniz ilgi ve saygı için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz ve sizin için güzel bir kahve yorumuna niyetleniyorum. Akşama özel, akşama güzel olsun dediğim bakımım için negatif değil, pozitif düşünceler, negatif değil, pozitif isteklerle gelmenizi ve uyumlanmanızı diliyorum. Şimdi sizler için harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Sen de o arada niyetini, dileğini, niyetin aklımdaki kişi ise 3 kez ismini tekrar etmeni istiyorum. Hadi bakalım, sana özel, sana güzel gelsin. Şimdi ben senin için harf seçiyorum. İlk harfim Edirne'nin E'si, Niğde'nin N'si, Bursa'nın B'si, I, I, J harfi, Trabzon'un T'si, Adana'nın A'sı, Zonguldak'ın Z'si, U ve Ü harfi. Şimdi kaç harfle uyumlandığını bana da yorumlarda belirt. Bazı gönül dostlarım yorumlarda denk geliyorum. Harf seçmek nedir? Bilgisi olmayan var. Kısa bir açıklama, kısa bir eleştiri yapalım. Öncelikle nedir? Şimdi can dostlarım, kendi isminde, soy isminde bu harflerden varsa, aklındaki kişi, kalbindeki kişinin ya da niyet ettiğin kişinin isminde, soy isminde bu harfler varsa, dostun, düşmanın, gelenin var dediğimde bu harflerden varsa, aldım kabul ettim dediğinde uyumlanmış oluyorsun. Niyetlerin niyetimdir, dileklerin dileğimdir. Hadi bakalım, sana özel gelsin, sana güzel gelsin. Can dostlarım, benim videom abonelerime özel. Can dostum, benim videom videolarımı sardırmadan emeğime, kanalıma saygı gösteren, alma verme dengesini koruyan gönül dostlarıma özel. Hadi bakalım başlayalım birlikte. Sen de niyetlerini, dileklerini söyle. Güzel bir bakım olsun.
İki kişinin karşılıklı bir araya gelmesi, önemli bir konuşma yapması var. Ama bu kişi sen değilsin. İki kişi karşılıklı konuşma yaptıktan sonra birbirlerine anlatacakları, birbirine tavsiyeleri ve ondan sonra sana ulaşan bir konuşma. Ondan sonra üçünüz bir araya geleceksiniz ve tekrardan bir takım konular konuşulacak. Bu tavsiyeler dediğim, bu konuşmalar dediğim, bunlara can kulağıyla kulak vermelisin. Özellikle yüklü meblağlarda önemli gelir, önemli para diyor. Sen buna çok dikkat etmelisin. Bak, bana para lazım diyorsan, borcum var diyorsan, ödemem var diyorsan, iki kişi artı üçüncü kişi sensin. Birlikte bir ince hesap, birlikte bir eleştiri, konuşma, kulak verme, tavsiye, ondan sonra yüklü para kazanma. Şimdiden yapacağım bu konuşmayı, görüşmeyi, ondan sonra da gelen parayı aldım, kabul ettim demen yeterli. Hane içerisinde yatan bir hastan varsa ya da hasta olan sensen, bu kişinin hastalığı ya da kendi hastalığın seni derinden üzüyorsa, adeta artık umudunu kestin ya da çaresizsen, bu kişi inanılmaz şekilde, ben inanılmaz derim, sen mucize mi dersin bilemem, sıhhatine, sağlığına kavuşacak. Hem seni sevindirecek hem de bir o kadar şaşırtacak. Eğer hasta olan sensen, iyileşeceğini, niyet ettiğin kişinin, hasta kişinin de sağlığına kavuşacağını aldığım, kabul ettim müjdelerini almanı öneririm. Ailenle ilgili bir geri planda kalma var. Yani senin kendi sıkıntıların, kendi durumun yüzünden ailene karşı, ailenin fertlerine karşı anlayışlı değil gibisin. Sanki onları üzmüşsün, sanki onları ihmal etmiş gibisin.
Hayattaki her şeyin senin isteklerin üzerine, çerçevesinde belirmesini istiyorsun ama özellikle her zaman senin istediğin gibi her şey olmayabilir. Dün olmadı, bugün olmuyor, yarın da olmayacaktır. Ama sen ısrarla olsun dediğin şeyler varsa bu konuda birilerinden konuşup bu sıkıntıların üstesinden gelebilirsin. Ama ne yaşıyorsan yaşa. Nasıl bir sıkıntıdaysan sıkıntıdasın. Nasıl bir dar boğazdaysan boğazdasın. O sana kalmış ama mutlaka ailene, ailenin içindeki insanlara, bireylere zaman ayırmalısın. Ancak ailenle bu şekilde haşır neşir olur, uğraşır, ilgilenirsen, özellikle bazı taşların yerine oturduğunu, önemli bir döneme girdiğini, ailedeki herkesin birbirini daha iyi anlayıp sarıldığını görmekteyim. Hayat şartların zorlu ve bu zorlu hayat şartlarından sen bezmişsin. Fakat burada kısa bir mola, kısa bir tatil. Ama bu tatili illa bir yere gitmek, bir yerde tatil yapmak değil. Bu molayı oturduğun yerde, evde de verebilirsin. Biraz mola verdikten sonra hayata kaldığın yerden devam edersen daha çabuk toparlanan, mutlu bir şekilde devam ettiğin bir zamanlama aşımında görüyorum. Onun için bu molaya, bu dinlenceye, bu kenarı çekip sıkıntılardan uzaklaşıp istirahat etmeye önem vermelisin. Önümüzdeki günlerde senin için yaşamın renkleri sadece pembe ve beyaz. Yani temizlik ve dürüstlük. Ve sen temizlik, dürüstlük olsun hayatımda diyorsan, böyle inancın varsa etrafındaki insanların da temiz ve dürüst olduğunu, olacağını görmekteyim.
Sen iyi niyetli olduğun takdirde bu iyi niyetin senin karşına çıkacak. Sıkıntı gördüğün her kapıyı bu iyi niyetin açacak can dostum. Gerek maneviyatta gerek maddiyatta, ama tarafını sen seç. Çünkü önce bir tanesi düzelecek. Gerek maddiyatta gerek maneviyatta. Gelecek günlerde rahat edeceksin. Peki ben ikisini de seçmek istiyorum dersen önceliğin bir tanesi olmalı. Ondan sonra diğeri diğerini çekecek, getirecek. Elin açık. Ben buna elin açık demiyorum, elinin ayarı yok diyorum. Çünkü her zaman, her daim, her yerde birilerine yardım ediyorsun. Ve herkesin iyiliğini istiyorsun. Duyarlı bir kişiliğin var. Sevildiğini, sevileceğini sanıyorsun ama yanılıyorsun. Peki hep mi bu böyle dersen, maalesef ki hak ettiğinden fazla değer verdiğin için, iyiliğin dozunu kaçırdığın için maalesef bulunduğun çevre bundan faydalanıyor ve sen bulunduğun çevreye uyum sağlayamıyorsun. Ama iyiliklerin yanında hayata bakış açın. İyiliklerin ne kadar safçaysa hayata bakış açın, hayata karşı görüşlerin oldukça ciddi ve adımlarını bu şekilde atmaya devam edersen ve bu şekilde ilerlersen her daim bu durum seni bir adım ileriye getirecek can dostum. Yani görüş, hayata bakış çok önemli. Seni adım adım ileriye götürecek. Şöyle tabağını da sana göstereyim. Senin de gördüğün gibi büyük bir kuş şekli belirmiş ve kuşun ağzında bir kutu belirmiş.
Aslında kuş haber demektir. Ama kutu da sürpriz olduğu için sürpriz bir haber ya da sürprizli bir haber. Yani ya sürprizli bir haber gelecek ya haberle beraber bir kutu, bir hediye gelecek. Hemen yanı başında da 4 rakamı olduğu için dörtlü tarihlere dikkat etmelisin. Ama bu 4 rakama ayın 4'ü, 14'ü falan değil, 4 günle 4 hafta arasına denk gelecek. Bu videoya denk geldiysen zamansız zamana niyetlendiğim için izlediğin dinlediğin anda 4 rakamını baz almalısın. 4 günden sonra 4 haftaya kadar hem haberin sürprizli ya da sürpriz artı haberin gelecek can dostum. Alacağın haber önemli. Alacağın haber seni mutlu edecek. Alacağın haber seni bir şeyden kurtaracak. Borcun varsa borçtan kurtaracak. Hastalığın varsa hastalıktan kurtaracak. Yani büyük bir sıkıntıdan kurtulmanın anlattığı ve senin gözyaşının mutluluktan aktığını görmekteyim can dostum. Geçmişte yaşadığın, yaşarken de biriyle ayrıldığın kişi sevdiğin kişiyse. Bu kişiyle barışmak istiyorsan, gelgitli bir ilişki yaşıyorsan, yani bir küs bir barışık, iki ileri bir geri, beş ileri üç geri, böyle bir ilişki içindeysen, özellikle önümüzdeki süreçte bu kişiyle oturup bir görüşmen, ya devam ya tamam deyip bu ilişkiyi ya sonlandırman ya devam etmen. Aslında uzun zamandır planladığın bir konuşma, görüşme ama biter diye kıyamadığın bir görüşme, artık son noktayı sen de öğrenmek istediğin, ona göre yolunu çizeceğin bir görüşme olarak görmekteyim. Önümüzdeki günlerde bir bebek haberin var. Bu haber ailenden de olabilir. Bu haber çevrenden de olabilir. Ama gelen bebek haberi ailesine de, haberi gittiği yere de mutluluk getirecek. Seni de bu haber çok sevindirecek.
Çektiklerin var, sıkıntıların var ve emek verip karşılığını alamadığın şeyler var. Bu da sende güvensizlik. Yani artık çevrende, etrafında hiç kimseye güvenmediğini görüyorum. Güven duyman için de geçmişi unutman değil, biraz zaman gerekiyor. Zaman gerekiyor çünkü yaşadığın sıkıntıların net olarak hayatından çıkmadan, bitmeden yeni bir güven olayına evet dersen, bu da güvensiz çıkarsa senin için büyük bir yıkım olabilir diyor. Dikkatli olmanda fayda var can dostum. Önünde bayrak bulunan resmi bir makam. Ama bu resmi makam adliye olduğu gibi, karakol olduğu gibi hastanede olabilir. Sen kendi hikayene uyanı aldım, kabul ettim demelisin. Netlik istiyorsan özel danışmanlıklara müracaat etmelisin. Fakat benim gördüğüm önünde bayrak olan bir yerden bir haberin var. Hayırlı mı? Hayırlı olacak. Özellikle buraya evraklı gidip gelmeli, birkaç kez ulaşmalı ama sonucunda bu resmi makamdan alacağın net ve temiz haberlerim var. Şimdiden aldım, kabul ettim demelisin. Daha fazla detay için de müracaat etmelisin. Adında, soyadında Konya'nın K'si, İzmir'in İ'si olan bir kişi. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde sana maddi bir destekte bulunabilir. Ya birkaç haftadır beklediğin bir para ya da üzerinde emeğin olan bir konuyla ilgili olumlu bir şekilde o paran gelecek, geldiği zaman da yüzün gülecek. Beklediğin bir para varsa havadan değil tavadan değil, benim hak ettiğim para. Ben o parayı istiyorum, param gelecek mi diyorsan aldım kabul ettim demelisin. İnşallah bu para sana iyi gelecek. İnşallah bu para hayatına düzene sokacak. Hayatında bazı şeyleri yoluna koyacak. Ve inşallah eline geçen para başarmak üzere adım attığın her işte yüzünü güldürecek can dostum.
Az kalmış. Sabrın sonu selamet dediğinde selamete ulaşacaksın. Hayatına girecek sürprizler var. Hayatına girecek güzellikler var. Daha şimdiden müjdeler olsun, hazır olmalısın. Ama bir söz ya da bir dedikodu kulağına geldi gelecek. Hani deriz ya eli kulağında, aynen öyle. Ama sen bu sözü ya da dedikoduyu ciddiye alırsan ardı arkası, yani devamı da gelecek. O yüzden bunları duyma, bence söylenenlere kulak ardı et. Keyfin kaçmasın. Duymamakta fayda var. Hayırlı bir yolun var ve yürüdüğün yolda büyüklü, küçüklü taşların var. Bunlar senin hayat içerisinde bir başına yol aldığını göstergesi ama ilerlediğin yolda da özellikle boş durmadığını, emeklerinin karşılığını toplayarak ilerlediğini, İnşallah bu süreçte de gelecek adına önemli yatırımlarda bulunacağını gösteriyor. Endişelerin var, karamsarlıkların var. Bunun ana nedeni yolunda gitmeyen bazı işlerinin olduğundan. Ama ben şöyle söyleyeyim, birçok olay birbirine bağlı. Hani zincirleme şeklinde. İşte ondan seni bir zor sürece sokmuş. Biri çözülürse bir diğerinin önü açılacak, bir diğeri de bir diğerine yardım edecek can dostum. Özellikle sana çeşitli sorunlarla gelmiş olan insanlardan uzak durmalısın. Ama son dönemlerde hayatında sanki her şey üst üste gelmiş. Sanki üst üste her şey seni yıpratmış. Hatta beklenmedik şeyler bile huzurunu kaçırmış. İçinde bulunduğun bu durumdan çıkış arıyorsan her yolu denemelisin can dostum. İş hayatınla ilgili Bazı şeyler devreden çıkmış. Bu da yıldızının yer değiştireceğini gösteriyor. Ama bu değişim önemli çünkü yıldızının yer değişimiyle birlikte birçok konuda ferahlayacaksın. Önümüzdeki iki hafta boyunca iş hayatında önemli değişimler meydana gelecek. Ben buna değişim diyorum. Sen buna kariyerde, ben buna çalışma koşullarının iyileşmesi diyeyim. Sen kendi hikayene uyanı aldım, kabul ettim demelisin. Özellikle işle ilgili çözülmeyen, çözülemeyen bazı olaylar varsa da her şey çözüme kavuşacak can dostum. İnşallah işle ilgili, parayla ilgili gelişen olaylar moralini, enerjini yükseltecek. Bu arada altı sayısını da unutma. İş alanında, para alanında, bolluk alanında, bereket alanında 6 rakamı senin için uğurlu olabilir. Gerek 6'da günü ara, gerek 6'da saati ara ama altılı olan, 6 rakamı olan zamanların tümüne dikkat et. 6 rakamı sana işaret olsun. Hakkında hayırlısı olsun. Evet, güzel bir bakımın sonuna geldik. Yeniden dediğimiz süreç Türkiye yerel saatiyle 23'te canlı yayındayız. Takipte kalınız. Beni dinleyen, kanalımı takipte kalan, emeğime, kanalıma, bana saygı, sevgi gösteren tüm gönül dostlarıma sevgiler, saygılar olsun. Hayırlı akşamların, huzurlu akşamların olsun. Her şey gönlünce olsun. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.